Herkese merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte mikroskobumu tanıtacağım arkadaşlar. Bakın babam yeni mikroskop aldı. Şöyle bir şey. Zoomex 1200 çarpı 1200 çarpı, yani bayağı bir yakınlaştırma özelliği var. Bakın kaç çarpıya kadar? 1200 çarpı. Yani 1200 yani bayağı bir büyütüyor. Göstereceğim size nasıl bir şeymiş. Arkadaşlar ilk önce tanıtayım size. Şu arkadaşlar, şunun ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama şunu biliyorum. Şurayı bakın şöyle açıyorsunuz. Çıktı. Bunu alıyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. Şurayı da açıyorsunuz. Şunu da çekiyorsunuz. Evet bakın arkadaşlar. Şöyle gözüküyor mu? Neyse. Eski haline getirelim. Bugün sizlerle birlikte bunları inceleyeceğiz bir şeyler. Yani neylerin ne işe yaradığını göstereceğim size. Şurası arkadaşlar çevriliyor. Buradan şuraya doğru çevirirseniz büyütüyor, böyle küçültüyor. Şurayı döndürdüğünüzde ayarlıyor. Neyi inceleyeceğinize bağlı tabi. Şimdi bir şeyleri almak için falan, bir şeyleri kesmek için bununla da ben mesela su dimes şey yaptım. Dimes içine baktım. Şeftali biliyorsunuz, şeftali suyu. Bunun içine baktım. Dağıttım öyle. Bununla dağıttım tabi az önce gösterdiğim gibi. Şöyle bir makas. Cımbız. Şöyle bir şey. Şöyle de dokunmak için, böyle kaydırmak için falan. Şurada böyle su falan mı alacaksın? Şöyle yap. Çek al. Şöyle koy. Öyle yapmak için. Büyüteç.
Ve deneme kavanozları. Kelebeğin parçaları. Bakın bunları falan inceleyeceğiz. Kelebeğin aslında şeyleri var, parçaları. Gerekli olan kanat falan filan. Şunlar da arkadaşlar gerçek hayvanlar, gerçek bitkilerden alınmış bazı şeyler, organlar falan. Bakacağız işte. Göstereceğim de size. Evet, laması çıkmış. Şurada bir tane ayna var. Bakın şurada. Video çekiyorum anne, merhaba. Şurada da zaten zoomex yazıyor arkadaşlar. Şunu çevirince lambası yanıyor. Çevirince de kapanıyor. Şimdi gelin inceleyelim ne var ne yok. Şimdi goldfish diye bir şey var arkadaşlar. Şu goldfish. Bunu inceleyeceğiz. Gerçek balıktan alınmış parçalar. Size de göstereceğim. Evet. Çıktı. Evet. Şu an balığın bütün parçaları gözüküyor şu an. Şurada hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, altın balığın eti görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi aşırı fazla yakınlaştırıyor. Arkadaşlar aşırı küçük bir de 1200 çarpıya kadar gösteriyor demiştik. Şu an 1200 çarpıda bakıyorum. Bayağı bir aşırı fazla yakınlaştırdı bu. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar. Aşırı fazla yakınlaştırdı.
Arkadaşlar baksanıza dibinde zaten 1 milimetre bir şey kalmış. Of, neyse. Şunu eskiden ben buraya takıyordum. Cam bulamayınca. Bunları şey anladım arkadaşlar, bakın. Bir tane şey boşa gitti ya. Açtım. Bu da bir şeydi ama yerlerde midir? Lan. Yok artıklarda falan yok ya. Neyse şunu şu yerine takalım. Ve şuraya da koyalım. Şöyle bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, eğer bir mikroskop alacaksınız Zoomex'i tercih ederim yani. Allah hiçbir arıza falan çıkarmaz. Fıstık gibi. Allah çok da güzel yakınlaştırması var. Bakın mesela ampulünüz bozulsa yedekten ampul var. Yani adamlar ampulünü bile vermişler. Düşünüyorlar. Mesela diyorlar belki bunun ampulü patlar, bir sıkıntısı olur. Adamlar küçücük ampulü nereden bulacak? Yapalım biz diyorlar. Koyalım yedekten ampulleri olsun diyorlar. Koyuyorlar. Ondan sonra alın size. Yani diğer mikroskoplarda yapıyorlar mı bilmiyorum. Bu ilk mikroskopum zaten. Evet. Aldım. Şimdi horozun kanatlarından kemik mi ne pembe bir şey işte. İnceleyeceğiz. Niye ben de bilmiyorum. Evet. Gözüküyor. Pembe bir şey.
Ya da aşırı fazla yakınlaştırdım. Şu an bakın arkadaşlar, çarpı kaç? 50 çarpı 100 de bakın 1200 çarpı olduğunu hemen size göstereyim. Böyle gözüküyor mu? Arkadaşlar şu an 1200 çarpıdayım. Çok da güzel ayarladım. Hemen göstereyim. Oğlum damar galiba bu. Şimdi 50 çarpıya tekrar geri alalım. Bir de şöyle göstereyim. 50 çarpıda. 50 çarpım 100 çarpı falan. Şöyle. Şu şekilde bir şey var. Şunu koyunca da az daha yakınlaştırıyor. Hadi çıkaralım. Sıradaki inceleyeceğimiz şey, evet, sivrisinek kanadı. Neyse artık. Sivrisinek mi? Bulduk bile. Şöyle. 1200 çarpı da göstermiyor bile.
Evet, sivrisinek kanadımız. Gördüğünüz gibi. Çok yoruldum ya. Bir de arkadaşlar gece gece çekiyorum sizin için, tanıtmak için. Arkadaşlar o kadar gece gece video çekiyorum. Bir abone olun, like atın, yorum falan yapın ya. Neyse. Şöyle bir şey var ama bu ne çözemedim ben. Videodan sonra gideceğim YouTube'a zoomex 1200 çarpı yazacağım. Gösterir muhtemelen onun ne işe yaradığını. Başka bir videomda, inceleme videosunda gösteririm. Şimdi bir sonraki şeyimizde ne olsun? Ne olsun, ne olsun? Bu olmasın, buna baktık. Olmasın, bu minnak olmasın. Olmaz. Tavus kuşu bu galiba, evet. Tavus kuşu arkadaşlar. Şimdi buna bakacağız. Şunu bir çıkaralım. Koyduk geri yere. Evet, buldum. Evet arkadaşlar, bu inceleyeceğimiz son şey. Bir sonraki videoda uf, düşüyordu lan. Bir sonraki videomuzda diğerlerini de tanıtırım. Bakın.
Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Mikroskop almayı düşünüyorsanız zoomex tercih ederim. Bayağı kaliteli marka. Yani çok sıkıntı yaşamazsınız. Yani bayağı da iyi, keyifleniyorum. Videoda gördüğünüze bakmayın. Öyle video kaliteli çıkmıyor çünkü. Videoda gördüğünüz gibi değil. Aşırı iyi yani. Aşırı iyi gösteriyor. Yani yakınlaştırması bayağı iyi. Uzaklaştırma da iyi. Görüntü aşırı iyi. Bak aşırı fazla iyi. Arada sırada şey oluyor. Tam bazı kişiler çözemiyor. Yapamıyorlar. Ha bir de bir şey göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu pilli. Şurasını açıyorsunuz. Ve şurada gözüktüğü gibi piller var. Şunu kapatalım bir. Gördüğünüz gibi bu pilli. İki tane büyük kocaman bir pil alın. Takın. Gider böyle abi. Mikroskop zoomex. Bakın şurada da zaten markası var. zoomex daha yakından bak. Yani aynısını almak istiyorsanız internette şöyle yazacaksınız. zoomex 1200 çarpı yazacaksınız. Ne var ne yok her şeyi gösterecekler size. Okullar da açıldı. Canımız da sıkıldı. Okullar açıldı diye hiç sevinmiyorum. Ben futbolu özledim sadece. Neyse. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Çıt çıt bum bum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. 10 abonede şunu göstereceğim. Bir sonraki videoda eğer 10 abone olursam hani hepsini göstereceğim. Ne var ne yok bak. Şunların içindekilerini, şu ne işe yaradığını, şunun da ne işe yaradığını söylerim. Şunun ne var, bunda ne var, bunlar ne işe yarıyor. Şöyle ne var ne yok her şeyi deneyeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Of çok ağrıdı ya. Her yerim.